Kalos Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yanmayan plaka lambalarımızı çaresine bakacağız. Ben bunları bir ara sökmüştüm. Sağ tarafta görülen lamba yanıyor fakat sol taraftaki lamba gitmişti. Ben, ben bunların her ikisini de L E D'e çevireceğim. L E D lambaya. Bunların aşama aşama videolarını çekerekten burada size göstermeye çalışacağım. İlk önce gördüğünüz gibi iki tane yıldız başlı vidamız var. Bunları sökerekten işe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vidaları söktükten sonra içindeki duyu da e, çevirerek çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi ampulü ben önceden sökmüştüm bahsettiğim gibi. E, duyu iyice e, eritmiş, ısıtmış. E, ben bunun montajını yaparken bunu buradan keseceğim. Direkt elektrik bandıyla yapmış olduğum L E D'i buna takacağım. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Plaka ampulünün dış kap kısmını söktüm, eve getirdim, güzelce sildim, yıkadım. Ee, şu kısmını e, içerileri kirli fakat burayı sökmedim. Çünkü sonuçta fabrikasyon gibi olmaz. Ama tabii kir de buraya nasıl girdi bilmiyorum. Ama bunu sökmeyeceğim işi büyütmemek için. <clears throat> ee, gördüğünüz gibi bir tahta mandalı ikiye böldüm. Bunu diğer parçada kullanacağım. Diğer plakada. Şu şekilde kestim. Ee, bunu mandala tutturmamın, yapıştırmamın sebebi ise e, camın içerisinde düz bir şekilde durmasını sağlamak. Yani eğri büğrü hareket etmemesi için. üç çipli ampul kullandım. Gayet kuvvetli. Şu şekilde silikonla yapıştırdım. <clears throat> Bunun normalde kendinden bantı vardı fakat ben bunu başka bir yerden söktüğüm için bant özelliğini kaybetti. Sıcak silikonla ancak bu kadar yapıştırabildim. Sizler e, sıfır bir malzeme alıp da yapabilirsiniz. Bir ampul için, e, düzeltiyorum, bir plaka lambası için e, sadece bir kısmı, yani üç, üç lamba kullanılması yeterli oluyor. Ve anca içeriği dolduruyor bir uçtan bir uca. Ayrıca bunun uçlarına da bir iki silikon damlatıp içine güzelce yapışmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, şerit ledlerimizin bağlantısını bitirdik. İçine koyduk. Önlerine silikon e, sürerekten de cama iç, iç kısmından yapıştırdık güzelce. Deneme amaçlı burada bağlantısını yaptım. Birazdan şimdi nasıl yandığını göstereceğim. Normalde bağlantı böyle değil. Her birinin ayrı ayrı gelen soketleri var. E, o soketlerin gelen kabloların uçlarını kesip birbirine bağlayacağız.
Evet, şimdi deneme yapmak istiyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi gayet parlak, üç çiftli bir şekilde yandı. Tabi bu gündüz böyle oluyor. Geceliğin daha da güzel aydınlatacağını tahmin ediyorum plakamızı. Birazdan aşağıya inip bağlantısını yapacağız. Evet arkadaşlar, garaja geldik. Ee, şimdi orijinalliği bozulmasın diye şöyle bir şey düşündüm. Şurada gördüğünüz gibi arkasında bir plastik aksam var. Bunu penseyle karga tuttum, böyle asılttım, yukarıya doğru çıkarttırdım. Ee, kabloları kestim. Şurada duyu var, görüyorsunuz. Bu duyun içerisinden geçirip e, içeride de bağlantıyı yapacağım. Bu plastik aksamla e, sanki orijinal gibi bir şey olacak. E, içeriye hem su falan girmesini de engelleyecek inşallah. Evet arkadaşlar, park ampulümüzün led olarak çevirdik. İçi biraz kaydı. Eğer bozuk olsa tekrar sökeriz. Düzgün bir şekilde takabiliriz. Silikonu biraz kaydı sanırım. Gördüğünüz gibi gayet orijinal oldu. Kendi contası dibinde. Burada da kabloların dibindeki izolasyonu. Tamam. Buraya montajını yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bağlantımız bitti. Lambalarımızı yaktık. Aynen şu şekilde. Gayet parlak. O kadar kuvvetli ki üstelik hava fazla karanlık da değil. Görüyorsunuz. Aydınlık. Şuraya bile gayet güzel <laughs> aydınlatıyor. Çok parlak oldu. İnşallah polis amcalar bir şey demezler.